Evet arkadaşlar, komponentimizi oluşturduk. Gördüğünüz gibi nerede? Heh, buraya gelmiş. Ee, İki farklı. Şuna da U I Cards Vertical <laughs> diyelim. Ee, evet. Şimdi şunları sileyim buradan, olur mu? Şöyle. Asset paneline geliyorum ve hop tasarımımı buraya getiriyorum. yirmi olsun aradaki boşluk. Ee, bundan bir tane daha şöyle alayım. Sağ tıkladım. Geriye gönderdim. Şuradan layer'larımı göreyim tekrar. Gördüğünüz gibi bunların morların hepsi, buradakilerin hepsi komponentler. Ee, şunu, bu fotoğrafı değiştirmek istiyorum. Seçtim bu arada fotoğrafı. Gördüğünüz gibi seçili. Plugins, Unsplash'e geliyorum. Affedersiniz. Buradan gene Travel'dan böyle gene bizim fotoğrafların rengine yakın, bizi üzmeyecek. <laughs> Bir şey olabilir. Şu mesela olabilir mi? Kullanmadık değil mi bunu? O gayet iyi. Gördüğünüz gibi cuk diye oturdu zaten. Bunu da İtalya <laughs> diyeyim. Ama burada şeylerin ülke ismi olmaz. Buraya da şöyle şey diyelim. Beach of Beach of Beach of yok, bir hmm, ne desek ne desek Great Great Island diyeyim. Bir adaya benziyor diye neresi olduğunu tam kestiremedim ama. Evet. Şimdi devam edelim. Frame'i biraz daha büyüteceğim bu arada. Gördüğünüz gibi bu tasarımlar okey. İsterseniz bunları da şöyle burada çalışmıştık. Kopyalayıp ana tasarıma alayım ama almadan önce şunu sileyim. Önceki yaptığım placeholder, yani yer tutucu olarak kullandığım şeyi sileyim. Şöyle güzelce aynı yere yerleştireyim. Sağ tıkladım, ikisi de seçili. Geriye gönderiyorum ve böyle görünecek şeyimiz. Şunu sağ tıklayıp şu, mesela gölgesi biraz bunun üstüne gelmiş, gördünüz mü? O yüzden şunu ya sıralamada Word Şöyle üstüne alacağım. Gördüğünüz gibi kurtardık. Burada da mı aynı sorun var? Evet, burada da aynı sorun var. O yüzden şunu da o, bu, bunu sağ tıklayıp send to back diyeyim. Daha kolay çözülür sorunumuz. Evet. Şimdi daha iyi oldu. Gördüğünüz gibi o visual şey de gitti. Minik problem de gitti. Homepage bence fena görünmüyor. Bilmiyorum ne düşünürsünüz ama görsel olarak fena değil. Şöyle hatta biraz daha belki şöyle spacing için yukarı alabiliriz. Gayet güzel görünüyor. Şu yaptığım taslağı tekrar sildim. Şimdi sol tıklıyorum. Frame'imi seçiyorum. Command tuşuna basılı tutuyorum veya kontrole de basılı tutabilirsiniz eğer Windows kullanıyorsanız. Frame'imi uzattım aşağıya doğru gördüğünüz gibi. Diğer bütün elementler burada kalıyor. Çünkü sadece kontrole basarak bunu yaptığım için öyle oluyor. Eğer gördüğünüz gibi kontrole basmazsam e, navigasyonda birlikte hareket ediyor. Bu hareket etmesinin sebebi çünkü ben bu navigasyonu gördüğünüz gibi constraints'ini ayarladım. Yani center ve bottom. O yüzden böyle responsive bir şekilde hareket ediyor. Mesela frame'i seçiyorum. Oynattığım zaman gördüğünüz gibi o da benim de geldi. Şimdi şöyle alalım. Burası uzun bir yer olacak. Ee, başlığımız belli bu arada. Headline iki, gene bunu alıyorum. Ee, kırk dört bıraktım. Bu ne kadarmış? otuz iki. Gene ben de aynı şekilde aynı spacing değeriyle gideceğim. otuz iki yapacağım. Ee, ve burası başlığımız ha buradaymış. Hidden Gems olsun. Ee, şimdi buranın da e, tasarımını e, birlikte yapalım. E, Hidden Gems için de e, bu sefer e, gene şuradaki fotoğraflardan bakalım kullanabileceğimiz var mı? E, neyse Unsplash'tan bakıp karar veririz. Şimdilik onlar kalsın. E, burası için de gene şöyle şu aynı kart stilini kullanacağım. Hatta direkt buradan şöyle kopyalayayım. Hiç e, kolayca şöyle yirmi yirmi spacing ikisi arası yirmi sekiz yirmi tamamdır. Şunları da ikisini de arkaya gönderelim. Daha şunu da belki şöyle. Normalde böyle görünecek ekranımız bu arada. Şeyimiz. Şunları hemen hızlıca içeriklerini ve hmm, değiştirmeme gerek var mı? Şunu da mesela sağ tıklayarım. Detach ettim bunu da. Bunlarla karışmasın. Gayet güzel görünüyor aslında ama dediğim gibi fotoğraflarını değiştirelim. Hadi plugins diyelim. Unsplash. İşte tekrar gidelim. Buraya travel yazalım. Bakalım. Search. Nelerimiz var?
Ee, şu an mesela gördüğünüz gibi kare seçili olduğu için içindeki değişiyor. Hmm, fena değil bu arada. Gene renk olarak da bakın e, uyumlu. Şuna da bir e, seçtim gene image'ımı. Şu karavan tatlı bir görüntüye benziyor. Hmm, biraz e, fazla vibrant oldu bizim fotoğraflara göre. Biraz daha soluğu lazım. Şimdi bakalım gene e, bir şey bulabilecek miyiz? Daha böyle hmm, şu mesela belki aynı etkiyi yaratabilir bizim fotoğraflarımızla. E, yani gayet tutarlı. Mükemmel değil ama e, tutarlı diyebiliriz. Şuraya da Beaches of Bali diyelim. Buraya da Alabama Mountains diyelim. <laughs> Mount of Ariel demiştik ona da. Neyse, zaten isimler sallamasyon biliyorsunuz. Şimdi hani sırf boş kalmasın diye yazıyorum. Yoksa puanları ve kilometreleri hepsinin aynı. Ama isterseniz bunları da değiştirelim. Şöyle buraya yakın olabilir. Belki şunu da hmm, İtalya'da yaşıyor olsun. Hadi atıyorum. Şöyle. Aha. Biraz daha gerçekçi olması için işte böyle minik dokunuşlar yapabilirsiniz. Şunu gene ayıralım güzelce. Görünsün. Hatta bin yüz on iki olsun. Puanları da değiştirelim. Burası beş üzerinden beş olsun. Şöyle beş virgül sıfır diyelim. dört virgül sıfır, dört virgül sekiz ve dört virgül altı. Yani biraz daha tabii şimdi gördüğünüz gibi daha çok gerçekçi oldu mu? Oldu. Evet. Güzel oldu. Evet. Şimdi Option'a basarak bundan bir tane daha kopyalıyorum ve frame'imi gördüğünüz gibi hizaya getiriyorum. Normal iPhone hizasına. Şuradan bakarak eşitledim bu arada boylarını. Şuradan kontrol edelim. Görüyorsunuz width'ini, height'ını dört yüz otuza dokuz yüz otuz iki, dört yüz otuz, dokuz yüz otuz iki. Aynı. Fakat burada navigasyonu sağ tıklayıp Bring to front dememiz lazım. Çünkü diğer elementler önüne geçmiş. Hı, bu şekilde görünecek. Bu arada isterseniz bunun nasıl görüneceğine da karar verdiğimiz için bu da şöyle üstüne alalım. İkisi aynı şekilde görünecek. Şu text'i silebilirim artık. Son bir kontrol etmek için Command Y yapıyorum. Kontrol Y. Herhangi bir bakıyorum ekstra bir element var mı? Görmediğim layer'ların altında kalan herhangi bir bozukluk. Ee, Gayet muntazam görünüyor. Şu image'larda bir kayma olmuş. Şunu hemen hızlıca düzelteyim. Şöyle sol pardon sol tarafında bir boşluk var. Şu rectangle alabilirsem. Tamam. O da hmm, yo çok da sorun değilmiş. Daha doğrusu geçiyor. Ben burayı boşluk sanmıştım ama tekrar bakıyorum. Yo, tamam. Gayet iyi. Full doldurmuşuz. Diğeri de öyle. Tamamdır. Evet. Homepage tasarımlarımız da bu şekilde tamamlandı diyebiliriz. Şimdi diğer sayfalarımızla devam edelim.